Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimin kalbindesiniz, kim sizi seviyor, kimin e, aşkısınız aslında, kim size aşk duyguları besliyor, bunlara bakmak istiyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Tanıdığınız bir insan mı? Hangi enerjide? Onunla ilgili bilmeniz gereken mesajlar neler? Bunları sizlere aktarmış olacağım bu videoda. Güzelce bir destelerimizi seçelim öncelikle. Kimin kalbindesiniz? Kimin kalbindesiniz? Kim size aşık? Kim sizi seviyor? Bu kişi kendini nasıl tanıtacak bakalım? Kimin kalbindesiniz? Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Kimin kalbindesiniz? Sizi seven kişi kim? Geliyorum ben şimdi. Evet. Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Kim size aşık? Evet. Harf de vereceğim ama harfleri e, açılımın sonunda vereceğim sizlere. Ben güzelce destelerimi oluşturdum. İki farklı desteği de dinleyebilirsiniz bu arada. Bir sakıncası yok. Şöyle güzelce gösterelim. Pembe koyun, siyah koyun destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Pembe koyun, siyah koyun olarak. Siz destenize odaklanırken geçenlerde karşıma bir video çıktı.
Şimdi enerjilerle ilgilenen çoğu insan olmaya başladı. Ben iki bin yirmide daha kanalımı açmadan çok fazla bu kadar tarot sayfası yoktu ya da böyle enerjilerle ilgili hem Instagram'da hem de YouTube'da yoktular. Ama işte insanların iyi enerjileri var, kötü enerjileri var. Mesela orada harf veriyor şahıs, bir şahıs harf veriyor ve diyor ki bana niyet alın, aklınızdaki kişiyi tamamen imgeleyin ve diyor ki adında soyadında bu harfler varsa onun zihnine girip, onun aklına girip onun sizinle barışmasını ya da iletişim sağlamasını sağlayacağız gibi bir şey. Şimdi çekim gücü meditasyonları vardır ama çekim gücü meditasyonu bir insanın özgür iradesine saldırıda bulunabilecek şekilde değildir. Böyle enerjileri kolektif olarak dahil oluyorsanız bunun büyüden bir farkı yoktur. Bunu söylemeliyim. Onu imgeliyorsunuz, onun sizi aramasını istiyorsunuz ve ona tamamen bağlılık çalıştırıyorsunuz ve şeytani enerjiler bunlar. E, doğru enerjiler değil. Benim görevim, e, bu kanalı açmaktaki görevim zaten insanları aydınlatabilmek. E, koyunları seçtik ama koyun sürüsü gibi birisinin peşine takılıp aa bu kişi doğru biliyor, tamam bunu yapalım. Yani birçok insana hitap edebileceği için aa evet beni aradı ya da bir gün bile belirtiyor orada ve aslında orada o insan büyü yapıyor, farkında değil. Yani o yüzden negatif enerjileri karışmayın, olur mu? Yani sonrasında bedeli ağır olabilir, farklı yaptırımları olabilir hayatınızda. O yüzden kimsenin özgür iradesine saldırıda bulunmayın, özgür iradesine karışmayın. Karıştığınız takdirde zaten o büyüye dönüşüyor. O bir ritüel değil, o bir meditasyon değil. Yani bu tamamen bir büyü. Ama siz çekim gücü meditasyonu kendiniz için yaparsanız, kendi iyiliğiniz için, kendi iyiliğinize hizmet edebilecek şekilde o bana, o beni arasın gibi değil. Yani böyle mesela e, yaratım panoları var. Canay Doğmuş'u izleyenler varsa görürler. E, görmüşlerdir muhakkak. Yani iyi güzeli çekin kendiniz için. Bir kişiye bağlı, o, o bana adım atsın, o beni arasın gibi değil. Bunun büyüden bir farkı yok çünkü. Ve hani güler yüzlülüğüyle, tatlılığıyla sizi etkilemeye çalışan insanlar bunlar. Hani kötü niyeti yoktur deyip kendi enerjinizi ona dahil etmeyin. Sonra yatak döşek kalkamayabilirsiniz. Ağır enerjilerde hissedebilirsiniz. Kolektif olan hiçbir şey aslında böyle meditasyon gibi de katılmayın. Bireysel yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü böyle kolektif enerjilerin de size iyi gelmeyeceği konular ve durumlar olabilir. Çünkü herkesin enerjisi bir değil. E, bunu da buradan iletmek istedim. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Pembe koyun destemizle başlamak istiyorum. Kimin kalbindesiniz? Kim sizi seviyor? Bakalım bu kişi kimmiş? Tanıdığınız birisi mi? Kendini size nasıl tanıtacak? Güzelce bir bakalım.
Eli kolu bağlı, düşmanlıklar ve güneş. Bir kere kendini gizleyen, başlangıçta gizleyen ama artık gizlememe noktasında olabilen bir insan olabilir. Bir kavgadan, bir tartışmadan dolayı birisiyle mahkemelik olmuş birisi olabilir. Siyasi konular olabilir, birisiyle kavgası olabilir. Yani böyle yerinde duramayan ve birazcık daha kavgacı bir tip olarak geliyor kimin kalbindesiniz diye sorduğumda. Vücut hatları çok güzel olabilen birisi olabilir. Dış güzelliğine önem gösterebilen birisi olabilir. Marjinal bir karakter olabilir. Saçlarını uzatabilen, saçları uzun bir insan olabilir. İlla böyle omzuna kadar ya da beline kadar uzun olmak zorunda değil. Ama yine de tarzı, yani saç tarzı olabilen birisinin kalbinde yer aldığınız enerjiler var. Bu kişinin sicili temiz olmayabilir. Çünkü burada birazcık daha onu bağlayan enerjiler var. Ya da böyle yasakları olan birisi olabilir aynı zamanda. Kendi hayatında kuralları ve kaideleri olan, baskıcı bir aile tarafından büyütülmüş, ailesinin artık onun üzerindeki himayesini yıkmaya çalışabilen bir kişi de olabilir. Kimin kalbindesiniz diye sorduğumda. Birazcık şeymiş, e, belki de geçmişte çok fazla sesi çıkmayan, bastırılmış ama artık kükreyen bir insan, artık böyle bir aslan gibi kendi gücünü ortaya koymaya çalışan ve bununla ilgili mücadele verebilen bir insan. Ve dediğim gibi dış görünüşüne önem gösterebilen e, ve kendisini daha böyle lider ruhlu görebilen bir karakter olarak da görüyorum. Belki dövmesi bile olabilir bu kişinin. Kimin kalbindesiniz diye sorduğumda bakın bu kadar olur. İkisinde de eli kolu bağlı, yani burada da kılıç sekizlisi var. Birazcık çaresizlik enerjisinde bulunan, yeri yurdu olmayan, yeri olsa bile orada sanki evi olsa bile evinde böyle mahkum gibi, e, hapishanedeymiş gibi hisseden, burası benim değil ki, buraya ben ait değilim ki diyen, özgürlük aşığı bir insan, özgürlüğünü isteyen ve özgürlüğü için uğraşabilen bir insan. Ya da ailesinden birisinin de belki böyle bir kavgayla, gürültüyle hapishaneye girmiş durumları söz konusu olabilir. Ya da böyle başkaları, yani haksızlığa asla gelemeyen ve e, özgürlüğü savunan bir karakter olarak geliyor. Değnek prensi, kılıç yedilisi, haksızlıklar çok fazla, kılıç kralı, kılıç kralı dedim. Tılsım kralı, ermiş, aslan yani güç, kılıç şövalyesi. Ben burada iki farklı kişinin kalbinde olabileceğiniz enerjileri alıyorum bu arada ve ikisi birbirini tanıyor olabilir. Hatta sizi ikisi birbirini tanıyor olabilir ve birbirinden bağımsız size duygu besliyor bile olabilirler. Arkadaş ortamınızdan birisi. İki kişiden.
İki farklı kişi için alacağım. Birisi e, hava etkili, e, Kova, İkizler, Terazi burcu. Diğeri ise e, Oğlak, Boğa ve Başak. Özellikle Başak burcu olabilir ama ben bir Aslan ve Balık enerjisi de alıyorum. Yükselenleri olabilir Aslan ve Balık burcu ama daha çok burada bir Başak etkili ve aynı zamanda Kova, İkizler ve Terazi burcu etkili e, iki farklı kişinin kalbinde yer aldığınız enerjiler var. Sizi etkilemek istiyor ikisi de. Hatta ve hatta böyle sanki çok yakınınızdaymış gibi sizin hakkınızı savunan, sizin tanıdığınız bir insan, arkadaşınız olarak gördüğünüz ya da arkadaş ortamında bir, bir arada olduğunuz bir insan, iş arkadaşınız olur, sosyal arkadaşlarınız olur, fark etmez. Burada birbirinizi tanıdığınız enerjiler var. Birisi daha böyle tonton enerjilerde geliyor. Daha böyle keyifçi, daha böyle sorumluluk sahibi, böyle sessizliği, sakinliği seven. Diğeri ise sürekli okuyan, yazan, işte gazete okuyan mesela, güncel meseleleri, toplumsal meseleleri kendisiyle e, bağdaştıran ve bunlarla ilgili yazılar yazan, eleştirel e, bir karakter olarak geliyor. Birisinin boyu daha uzun. Mesela hava etkili olan kişinin boyu daha uzun ve size gizli gizli mesajlar yazmış, gizli gizli size ait şiirleri olabilir e, burada. Diğer kişi ise daha böyle materyalist, daha böyle hmm, elle tutulur şeyler vermek isteyebilen size. Geliyorum hemen. Kavgacı olan insan, bir tanesi çok kavgacı, diğeri ise daha çok sizin sorunlarınıza çözüm üretmeye çalışabilen ve her daim yanınızda olabilen bir insan. Daha güvenilir olarak geliyor toprak enerjisinde olan kişi. Yaşça büyük olabilir bu arada. Yani belki sizin bir e, kurstan tanıştığınız birisi bile olabilir. Yani hiç tahmin etmeyeceğiniz iki farklı kişinin kalbinde yer alıyorsunuz aslında. Hatta bir tanesi o kadar gizli işliyor ki bunu size. Sanki kendisinin güzelliklerini, iyiliklerini, ya bak mesela sevdiğim kadına bunu yazdım. Sevdiğim kadın için şunu hayal ediyorum gibi. Sanki biri varmış gibi sizinle bunu paylaşıyor ve belki de diyor ki işte sevdiğim kadına ben bir tane şey alacağım, hediye alacağım. Sence ne almalıyım? Nelerden hoşlanır? Halbuki orada sizin hoşlandığınız şeyleri not ediyor. Bir tanesi çok sinsi ilerliyor. Diğeri ise böyle hani yardımcı olayım. Eğer sen de benimle olmak istersen olabilirsin e, edasında. İki farklı kişi olarak aldım ben burada ve Uzun süredir tanıştığınız, uzun süredir arkadaşlık, dostluk kurduğunuz insanlar olabilir bu iki kişi de. Kimin kalbindesiniz diye sorduğumda ve hani e, gerçekten de hiç tahmin etmediğin insan, böyle bir arada olduğun, buluştuğunda böyle eğlendiğin, güldüğün, aynı zamanda böyle belki partilerde, yani doğum günü zamanları, işte bir kişinin sözünde, nişanında bir araya geldiğiniz kişiler bile olabilir bu bahsettiğim insanlar. Bir tanesi daha şehir insanı, daha böyle okumuş, görmüş, geçirmiş olabilir. Diğeri ise daha böyle gerçekten hani böyle doğadan, işte tarımdan, hayvancılıktan, bunlardan hoşlanan ve küçüklüğünde belki de köyde yetişmiş, köyde büyümüş ama sonrasında şehre gelmiş birisi bile olabilir ailesi tarafından sürekli böyle gezen, hani göç eden desek daha doğru olur bir insan ama şey e, rahat ve genç, organik beslenmeyi sevebilen bir insan toprak etkili kişi. Diğeri ise daha böyle uzun boylu, alın yapısı geniş. Diğerinin toprak etkili olanın alın, alın yapısı daha e, kısa olabilir. E, dudak yapıları e, uzun boylu olanın normal olabilir ama diğer toprak etkili olan kişinin daha dolgun olabilir. Burunları ben toprak etkili olan kişinin daha büyük ve daha belirgin olabileceğini söyleyebilirim. Ee, diğerinin ise daha böyle tok, tokmak burun derler ya, bilmiyorum bu tabiri hiç duydunuz mu ama böyle bir insan, böyle bir karakter. Birisi yanlış, yalnız yaşıyor, ee, onu bekleyen kimsesi yok evinde, kendi hayatında bir insan. Diğeri ise annesiyle yaşıyor olabilir. E, toprak etkili olan kişi daha çok annesiyle yaşıyor olabilir. Hava etkili olan kişi daha çok ailesinden kopmuş, belki de ailesiyle arası kötü olan, ailesiyle iyi anlaşamayan birisi bile olabilir. Yani daha çok arkadaş ortamlarınızdan bir insan. İkisi de. Yani burada iki farklı kişinin kalbinde yer aldığınızı görüyorum açıkçası ben. Ve onların da birbirlerinden haberi yok bu arada. Onlar da arkadaş ama onların da birbirlerinden haberi yok. Sizi sevdiğinden, sizden hoşlandığından, etkilendiğinden. Açık oynamıyorlar kartlarını. Birbirleriyle dertleşmiyorlar. O kadar yakın arkadaş da değiller bu arada. Zaman zaman bir araya gelebildikleri konular ve durumlar söz konusu olabilir. Bir tanesi ama böyle annesi babası ayrılmış birisi sanki ve o yüzden çocukluğuyla alakalı hiç güzel anıları olmayan birisi olabilir. Sürekli değişimi seven ya da arabasını değiştiren birisi olabilir böyle ya da değişik fikirleri olabilen birisi olabilir. Bir tanesinin aile hayatı tamamen gizli ve bana kalırsa bu hava burcu etkili kişinin. Yani ailesiyle ilgili çok ser verip sır vermez, kaç kardeş olduğunu belki bilmezsiniz. Bu hava etkili insan birazcık alttan alta işliyor zaten size ama toprak etkili kişi de hani olursa olur. Geleceğe dair hani yaşlanırız, birlikte yaşlanırız. Zaten uzun süredir de birbirimizi tanıyoruz. Daha mantıksal anlamda aslında bakıyor, sizden hoşlanıyor ve etkileniyor olarak görüyorum ama hava etkili insan daha böyle onun aklından çıkmıyorsunuz. Sizinle ilgili bir şeyler karalıyor bu kişi.
Çok net, çok düşünüyor. Ağırlıklı olarak hangisinin kalbinde daha fazla yeriniz var diye soracak olursanız ben hava etkili kişinin derim. Çünkü birazcık takmış da size. Ama açıklayamıyor da, içinde duyguları. Çünkü aranızın bozulmasını istemiyor olabilir. Kimin kalbindesiniz diye sorduğumda ikisini de ben esmer etkili alıyorum bu arada. Öfke, ego ve zeka. Bakın zekasını kullanıyor. Aslında sanki hiç tahmin edemeyeceğiniz birisiymiş gibi davranıyor ama sizi hep el üstünde tutan, asla başkalarına ego çalıştırırken size asla egosu işlemeyen bir insan. Ve öfkesini kusan, yani çok eleştiren ve çok öfkeli birisi. Diğer kişi daha böyle kendi halinde seviyor diyebilirim. Ki hani olursa olur, evet güzel olur. Zaten birbirimizi uzun süredir tanıyoruz. İşte yaşlanabiliriz. Gayet de güzel hanımefendi bir insansın ya da beyefendi bir insansın. Neden olmasın diyebileceği bir karakter ama diğeri çok istiyor sizi. Konuşuyorsunuz da ara ara konuşmalarınız var, böyle haberler al- almak istiyor sizden. Ya da durduk yere arıyor olabilir, nasılsın, ne yapıyorsun, hayat nasıl gidiyor diyebilir. Çok da rengini belli etmeyen, maske takabilen bir insan. Ama çok öfkeli. Yani gerçekten öfke kusabilen bir insan. Çok belki de onu siniriyle tanıyor insanlar. Çok kavgacı yönüyle tanıyor olabilir. Çünkü hem düşmanlıklar hem öfke kartı hem kılıç sekizlisi, kılıç yedilisi. Yani daha çok bu etkide. Ve zekası, yani çok zeki bir insan ve iyi işletiyor. Yani sanki e, öyle bir birisi var ve onu seviyormuş gibi yapıyor ama halbuki öyle birisi yok. O kişi sizsiniz. Konduramayacağınız, hiç aklınıza bile gelmeyecek bir insan. Hava etkili kişi için beş tane kart seçeceğim. Hava etkili kişinin adında soyadında hangi harf olabilir? Bu gizliden gizliye sizi seven kişi. Ama yoğun, yoğun olarak benden çok çocukluğunu bile sevmeyen, çocukluk anılarından bile bahsetmek istemekten çekinebilen birisi olarak görüyorum kendisini. Y harfi olabilir. V harfi olabilir. M harfi olabilir. Yavuz diye isim geldi bir anda. Ç harfi olabilir ve D harfi olabilir. iki, beş. Peki toprak etkili kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? G ve yumuşak G, K harfi, Z harfi, Ş harfi ve F harfi geldi. Toprak etkili olan kişide de Başak, Oğlak, Boğa burcu olan, e, Kova, İkizler, Terazi ve yükselen özellikle aslan olabilecek ya da bir balık enerjisi taşıyabilen bu kişide Y, V, M, Ç, D harfleri olabilir. İkinci sıra ise toprak etkili kişi olarak geliyor. Yani birinci desteği seçenler için gelen enerjiler daha çok bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere diliyorum. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ben şurayı şöyle bir güzel toplayayım. Ve ikinci desteğe geçelim. Evet. Merhaba siyah koyun destesini seçenler, ikinci desteği seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım kimin kalbindesiniz? Bu kişi size kendisini nasıl tanıtacak? Kıskançlık, mutlu aile ve yedinci çakra. Aşırı kıskançlık duyabilen ve çok iyi evlerde, çok iyi arabalarda, daha doğrusu arabalara ve evlere sahip olabilen ve hani sanki başkalarının diline de e, tabiri caizse mez olmuş bir insan. Yani bu kadar parayı nasıl buluyor? Bu kadar lüks arabalara da nasıl geliyor? Belki bir galerici bile olabilir, alım satım yapabilen bir insan olabilir. Yani böyle arabayı alıp satmak, ev alım satımında olan emlakçı olabilir. Yani gerçekten dışarıdan bakıldığında çok lüks bir hayat yaşayabilen bir kişinin kalbinde yer alıyor olabilirsiniz. Ee, iyi bir ailesi olabilir, aile bağları kuvvetli bir karakter olabilir ve ben bu insanla aranızda bir spiritüel bağlantı olabileceği enerjileri de görüyorum. Telepatik anlamda sanki hani e, ben onunla ilgili bir şey merak ediyorum. Çok göz önünde popüler birisi bile olabilir bu arada. Ya da çevrenizdeki insanların hep dilinde olduğu için sizin için popüler sayılabilecek bir insan olabilir. E, aklından bir soru geçiyor ve o kişi onu paylaşıyor o gün. Yani ben o soruyu ona sormadan bu kişi o, o soruyu paylaşabiliyor diyebileceğiniz bir insanın kalbinde olduğunuz enerjileri alıyorum. Şimdi daha detaylı almak istedim. Şu aile kartı geldiği için acaba evli mi değil mi? Bunu da merak ediyorum açıkçası şu anda bu kişiyle alakalı. Değnek ikilisi, e, tılsım bir kere gerçekten zengin bir insan. Bir de atalardan gelen bir zenginliği var. Mirasa konmuş olabilir. Tılsım dokuzlusu, Azize, çok çok göz önünde olan, takdir gören, başarılı bir insan. Tılsım üçlüsü, değnek altısı, tılsım üçlüsü, kılıçası, Aziz. Bak aranızda gerçekten spiritüel bir bağlantı var bu arada. Ee, Tılsım prensi, değnek dörtlüsü ve bence bu insanın hayatında bir kadın var. Kılıç kraliçesi. Sözlü nişanlı olabilir. Ciddiyete doğru gittiği bir ilişki olabilir. Çok büyülü bir şekilde nişan söz yapmış olabilirler. Duyurulmuş olabilir. Gösterişten ve abartıdan hoşlanabilen birisi. Hayatında birisi var. İlla sözlüsün ya da nişanlısı olmak zorunda değil.
Yani burada nasıl ifade edebilirim? O ciddiyete doğru git, gitmeyi düşünebilen hayatında bir kadın olabilir. Bunu söyleyebilirim. Ya da aileleri iş ortağı olduğu için ya da aile dostlarının kızıyla ya da evladıyla, yani çocuğuyla evlendirmeyi düşündükleri için bir arada görünen ve bir arada sayılan birisi de olabilir aynı zamanda, ama evli değil. Sadece ciddi birliktelik yaşına gelebilmiş bir karakter olarak görüyorum kimin kalbindesiniz diye sorduğumda. Bu kişiyle iş arkadaşı olabilirsiniz. İş hayatıyla ilgili size destek verebilmiş bir insan olabilir. Komşunuz olabilir. Sizin de bir aile dostunuz olabilir. Ee, bu kişi daha çok iş hayatıyla göz önünde olabilen birisi olarak görüyorum ve çok takdir gören, popüler ve aynı zamanda tanınmış bir insan olarak geliyor karşıma. Herkes tarafından bilinen, yani böyle iyi bir aileye de sahip, iyi bir soyadları da olabilir bu arada. İyi ticaretle uğraştığını görüyorum. Ticari hayatı var bu insanın. Ee, konuştuğunuz, ara ara konuştuğunuz, selamlaştığınız birisi olarak da geliyor bu arada. Hani hiç birbirinizden haberdar değilsiniz. Tanıyorsunuz birbirinizi ama merhaba merhaba dediğiniz. Bence sizin de hoşlandığınız bir insan. Bakın hem Azize hem Aziz hem değnek dörtlüsü geliyor burada. Yani ben şey diyemem, aranızda hiçbir bağlantı yok diyemem. Siz telepatik anlamda da aslında birbirinize konuşuyorsunuz ve iyi bir iş ortağı olabilirsiniz. Ya da iş ortağınızın belki de sizinle bir duygusal, kalpten kalbe giden bir bağlantısı var. Çok spiritüel geldi. Zaten yedinci çakra geldi. Taç çakramız var. Dediğim gibi Aziz, Aziz ve Azize, aynı zamanda değnek dörtlüsü. Çok sağlam bir enerjiniz var bu insana. Aynı okulu bitirmiş olabilirsiniz. Aynı bölümden mezun olmuş olabilirsiniz. Meslektaşınız olabilir bu insan. Kimin kalbindesiniz diye sorduğumda. Çünkü siz çocuksu buluyor ve cool da buluyor. Gizemli de buluyor. O yüzden sizden etkilendiğini görebiliyorum burada. Devam edelim bakalım bu kişi kimmiş? Yani aldığım enerjiler daha çok bu doğrultudan. Kalabalık ortamlarda sürekli. Ta, yani sürekli seyahat eden, belki yurt dışına gidip gelmiş birisi bile olabilir. Belki birlikte zamanda Erasmus yaptığınız birisi bile olabilir. Yani aynı okuldan ya da iş gezisine çıktığınız bir insan olabilir. Konuşmalarınız olmuş. Belki sizinle de hani şaka yollu, şöyle olmazsa biz artık evleniriz ya seninle diyebilir. Şu olgun kadın enerjisi sürekli geliyor. Ben, ben bunu değ-, değnek kraliçesine de aldım. Şu kadında da aldım. Ya annesi tarafından yönlendirilen mi diyeyim, annesi tarafından zengin olan mı diyeyim? Yani böyle anne tarafıyla ilgili bir zenginlik var. Annesi tarafından şanslı bir insan ya da annesi tarafından evlendirilmek istenilen bir karakter olarak da geliyor. Belki annesinin sizi beğendiği ve oğluna gösterdiği birisi bile olabilir. Yani çok çatanlık yapılabilecek, sizi yakıştırıyorlar sanki bir de. Hani kimin kalbinde siz eğer merak ediyorsanız bu kişi sizi seviyor. Yani onun kalbinde yer alıyorsunuz. Çünkü çok yakıştırılıyorsunuz belki de siz onunla. Yani mutlu aile aslında burada şey olarak da geliyor.
E, gıpta edilecek, herkesin idolü olabilecek bir ilişki yaşayabilecek misiniz gibi ama hani sanki sizin de şüpheleriniz olduğu, ya annesi çok istiyor mu, çocuk istiyor mu, istemiyor mu, ben bilmiyorum dediğiniz bir insan bile olabilir burada. Kimin kalbindesiniz diye sorduğumda. Gizli lütuflar, samimiyet ve kendi kendini kabullenme. Hatta onunla kendi ailenizi ya da kendi hayatınızı, statünüzü kıyaslamış olabilirsiniz ama size kendisini kabul ettirebilmiş bir insanın kalbindesiniz. Çok samimi enerjileriniz var aranızda. Birbirinize samimiyetinizi kanıtladığınız, birbirinize sadakatinizi kanıtladığınız bir insan bile olabilir. Çevrenizde çok net tanıyorsunuz birbirinizi ama hani bu konular çok konuşulmamış ya da böyle şakaya vurulmuş gibi bu insanla. Ve hani böyle bir gizli lütuf gibi hem siz onun hayatına hem o sizin hayatınıza. Yaşça büyük olabilir. Burcundan bahsetmedik. Burcuyla alakalı ben bir boğa etkili alabiliyorum ama aynı zamanda bir koç aslan yay enerjisi çok fazlasıyla var. Ateş enerjisi çok aldım. Ama bir boğa etkili birisi de olabilir. Gelenekselci bir yapıda büyümüş birisi olabilir. Ee, fikirsel farklılıklarınız olabilir belki bu insanla çok fazlasıyla ama ikinizin de böyle e, yani ikiniz sanki bir araya geldiğinizde dünyaları fethedebilecek kadar bir güce sahipsiniz. O yüzden iş ortağınız olabilir diyorum. İyi bir takım oyuncusu olabilirsiniz bu kişiyle. Yani aldığım enerjiler daha çok bu doğrultuda. Peki adında soyadında hangi harfler olabilir? Güzelce bunlara bakalım. Kimin kalbindesiniz? Bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Hemen geliyorum. Güzelce adında soyadında hangi harfler var bunlara bakalım bir. Bu kişinin kendisine adlı alacağım. O ve Ö harfi olabilir. H harfi olabilir. Ç harfi, E harfi, Y harfi, F harfi, G ve yumuşak G ve B harfi olabilir. Ya dediğim gibi aynı okuldan mezun olduğunuz birisi bile olabilir. Zamanında sizi çok yakıştırmış bile olabilir ama olabilirler ama aranızda asla ama asla duygusal bir konuşma, duygusal bir akış geçmemiş. Sadece şaka yolu belki de ileride birbirimizi bulamazsak işte birbirimizle evleniriz belki diyen. Yani daha çok böyle hep der, hep ders, hep iş, hep böyle onun kariyeri, sizin kariyeriniz konuşulabilen birisi bile olabilir. Yani aldığım enerjiler daha çok bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.